Kayıt kontrol. Merhaba arkadaşlar. Bugün Şubat'ın 28'i. İstanbul'da anormal derecede bir sis var. Ben de size bunu görüntülemek için kask kameramı devreye soktum. Şu anda Tophane'den Karaköy'e doğru gidiyoruz. Saat gece yarım gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yavaş gidiyorum ki hani Boğaz'ın durumunu da görün diye. Herhalde bu gemi trafiği açısından falan da bayağı bir sıkıntılı bir durum. Şu anda yolun karşı tarafı, yani köprünün diğer tarafı hiç gözükmüyor. Şuna bakın, caminin görüntüsünü görebiliyor musunuz bilmiyorum, kafamı çevirdim. Önümüzü hiç göremiyoruz ve bu sis gitgide ağırlaşıyor. Şimdi ben Fatih'in içinden gitmektense Haliç kenarından gitmeyi tercih ettim şu an. Yani o trafiğe, o kalabalık trafiğe girmek istemedim ki. Şu anda bakalım Haliç civarında nasıl? Yani bu görüntüler kameraya ne derece yansıyacak bilmiyorum ama ben şu anda resmen bir toz bulutunun içinde gidiyormuş gibiyim. Yani 10 metre ötemde sadece araçların ışıklarını görebiliyorum şu an. Bu hava gitgide de ağırlaşıyor. Şu anda sağ tarafımda Haliç var. Fakat tamamen karanlık gördüğünüz gibi. Kameramızın açısı da biraz, evet. Kameramızın açısı da biraz aşağı inmişti. Biraz kaldırdım onu. Evet. Görüyorsunuz hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. 10 metre önümü göremiyorum şu an. Tünelde birikmiş, bakın virajın içindeyim. Virajın dışını göremiyorum şu an arkadaşlar. Yani dörtlüleri yakmak zorunda kaldım. Evet. Evimize geldik. Hadi hepinize geçmiş olsun.